Basın mensupları, Türkiye 100 yıllık bir cumhuriyet. 1000 yıldır Anadolu topraklarındayız. 5000 yıllık bir milletin çocuklarıyız. Orta Asya'dan buralara kopup geldik. 100 yıllık cumhuriyetin dönem dönem sıkıntılı anları oldu. Bazen savaşlar, Kıbrıs gibi, Kore gibi, bazen darbeler, 1960 gibi, 71 gibi, 80 gibi, 28 Şubat postmodern darbe gibi, 15 Temmuz 2016 FETÖ darbesi gibi darbeler oldu. Bazen de ekonomik krizler oldu Türkiye'de. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda, daha sonra ise 1980'lerde, daha sonra ise 1990'larda, sonra da 99'lu yıllarda, 2000'li yıllarda büyük ekonomik krizler yaşadık Türkiye olarak. Değerli basın mensupları, bu coğrafyada tutunmak zordur. Bu coğrafya dünyanın en stratejik toprağıdır. Atalarımız buraya sanki cilve-i Rabbani ile gelmişler. Allah'ın takdiriyle gelmişler. Bu üç tarafı denizlerle kaplı, üç kıtayla komşu olan Anadolu coğrafyasında tutunmak için büyük ordulara, büyük ekonomiye ve büyük demokrasiye ihtiyacımız var. Ulus devletlerden önce büyük ordu, büyük ekonomi gerekiyordu. İmparatorluklar yıkıldı ve bizim imparatorluğumuz en uzun imparatorluktu biliyorsunuz. 600 yıllık bir imparatorluk ve biz Sakarya önlerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le beraber Türkiye'nin ve Türklerin talih ve tarih sarkacını yeniden yükselttik. Yeniden bir devlet kurduk. Batı dünyası bizim buraya gelişimizden beri rahatsız. Malazgirt'le rahatsız, vatan yaptık. İstanbul'un fethiyle rahatsız, bir kültürü medeniyete dönüştürdük. Çanakkale ile rahatsız, direndik. Cumhuriyet'in ön sözüydü. Sakarya ile rahatsız, Anadolu'yu tekrar yeniden devlet kurduğumuz için de bizden rahatsızlardı. Geldiğimiz noktada biz 2,5 yıl önce Gelecek Partisi'ni kurduk. Sayın Ahmet Davutoğlu ve bendeniz beraberce Türkiye'yi yönetmiştik. Kendisine yapılan gerek parti içi darbeyle, gerek terör örgütlerinin operasyonlarıyla, gerekse de rantiyecilerin ve egemen güçlerin de rahatsızlıkları nedeniyle Ahmet Davutoğlu tasfiye edilmiştir. 2,5 yıl önce de biz bir parti kurduk Ahmet Davutoğlu'yla, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'yla, bendeniz Selçuk Özdağ, Ayhan Sefer Üstün 4 dönem milletvekili yaptı ve Abdullah Başçı İstanbul milletvekili arkadaşımız bizi kesin ihraç talebiyle disipline verdiler ve biz de istifa ettik. O günden bugüne Anadolu coğrafyasında teşkilatlarımızı kurmak, örgütlenmek için gayret sarf ediyoruz.
Türkiye'deki bugünkü iktidar 2002 yılında iktidara gelirken çok önemli ekonomik krizler nedeniyle bir ön aldı. Gecelik faizler binde 7 binlere çıkmıştı. Normal faizler %60'lara, 69'lara, 70'lere çıkmıştı. Muvazalı boşanmalar ve de aynı zamanda intiharlar başlamıştı. Yazar kasalar başbakanlığın önüne atılıyordu. Böyle bir ortamda Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir parti kurdu ve iktidar oldu. İktidar olduğunda 3 Y ile söyledi. Yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar. İlk dönemlerde bunlarla ilgili doğru metotlarla, doğru söylemlerle doğru şeyler yapmaya çalıştılar ve yaptılar da. Bunlar birilerine göre göreceli de olsa, izafi de olsa yapıldı. Yollar, hastaneler, fabrikalar, organize sanayiler, Avrupa Birliği ile ilgili fasılların açılmış olması, bu coğrafyada bir barış iklimini estirerek herkesle iyi komşuluk ilişkileri içerisinde win and win şeklinde çalışma yapıldı. Ardından biliyorsunuz 17-25 Aralık oldu. 17-25 Aralık'ta bizler, bizim gibi 3-5 arkadaş bunların Yüce Divan'a gitmesini istedik. Başta Sayın Davutoğlu olmak üzere. Burada bir usulsüz dinleme vardı ama ve de gerçeklere dayalı iddialar vardı. Fakat burada bu şahıslar aklandılar. Çoğunluğa dayanarak. Ardından da Sayın Ahmet Davutoğlu'na bir operasyon, sonra da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş oldu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ucube bir sistemdir arkadaşlar. Bu sistem ben yaptım, oldu mantığıyla hareket edilen bir sistemdir. Kapalı kapılar arkasında bir kişiye göre dikilmiş elbisedir bu sistem. Bir kişinin sistemidir. Bir kişiye göre de anayasa yapılmıştır. Anayasalar milletlere göre yapılır. 85 milyona göre yapılır. Biz o zaman Sayın Erdoğan'ı uyardık. Sizi güçlü başbakan yapalım. Sembolik bir cumhurbaşkanımız olsun. Ama dinlemedi. Sayın Devlet Bahçeli ile yolculuk yapmayı tercih etti kendisi. O zaman şu şarkıyı söylemeleri hakları. Kendim ettim, kendim buldum türküsünü söylemelerini tavsiye ediyorum. Ahmet Kaya'nın şarkısıyla da bitirmelerini istiyorum. Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Şarkısını söyleyecekleri anda geliyor. Oraya doğru gidiyorlar. Değerli Kırıkkaleliler, değerli basın mensupları, bugün Türkiye'nin en büyük problemi iki tanedir. Birincisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir, ucube sistemdir. İkincisi de Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi yönetme tarzıdır. Parlamentoyu işlevsiz yaparak, kuvvetler ayrılığı ilkesini kuvvetler birliğine çevirerek, şeffaflığı ortadan kaldırarak, açıklığı ortadan kaldırarak, çoğulculuğu ortadan kaldırarak, hesap verilebilirliği ortadan kaldırarak, denetlenebilirliği ortadan kaldırarak Türkiye yönetilmez. Türkiye büyük bir devlettir. Türkiye'de 85 milyon insan vardır. 15 Temmuz akşamı bir cemaat devletinin kurulmasını istemedik. Hep beraber kurdurmadık. Gülenizmi kurmak istedi Fethullah Gülen. Kurdurmayız. Kuramazsın.
Burası İran değil. Orada Hümeynizm gelir, kurulur. Türkiye'de kesinlikle bir şahsın devleti olmaz. Türkiye'de milletin devleti olur. Kürdüyle, Türkmeniyle, Çerkeziyle, Boşnağıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, sağcısıyla, solcusuyla, Müslümanıyla, Hristiyanıyla, dinlisiyle, dinsiziyle kim vatandaşsa bu topraklarda onun devleti olur. Vatanda, devlette millete aittir. Değerli basın mensupları, geldiğimiz ikinci noktada ise Türkiye'nin en büyük problemi, herkes ekonomik krizden bahsediyor. Türkiye'de ekonomik kriz vardır ama sebebi yönetememe krizidir. Evet, dünyada da ekonomik krizler vardır. Dünyada da enflasyon yükselmektedir. Yani hayat pahalılığı yükselmektedir. Arz talep dengesizliği oluşmaya başlamıştır. Aynı zamanda da faizler yükselmiştir. Amerika Birleşik Devletleri de faizler yükseltmiştir. Ama Türkiye'deki faizlerle orada faizler arasında dağlar kadar fark vardır. Bir yandan diyeceksiniz ki Avrupa bizi kıskanıyor diyeceksiniz. Biz büyük devletiz diyeceksiniz. Dünya lideriyiz diyeceksiniz. 17. büyük ekonomiyiz diyeceksiniz. Gerçi şimdi 21. ekonomi. Keşke 10. büyük ekonomi olsa. Bunu söyleyeceksiniz. Bir yandan da dünya ile Türkiye, efendim orada da faizler yükseliyor diyerek gerekçeler üreteceksiniz. Orada 7,5. Sende kaç? TÜİK'e göre, Tayyip'i üzmeme istatistik grubuna göre Süleyman Soylu böyle söylüyordu eskiden AK Parti'ye katılmadan önce. Bu kurum var ya, bu kurum Tayyip'i üzmeme istatistik grubu diyordu. Şimdi içinden söylüyordur. İçinden söylemeye gayret sarf ediyordur. Dedikoduya çok meraklı. Buradan da bunun da bir dedikodusunu yapmasını isterim Sayın Soylu'nun. Altılı masada ne konuşulduğunu öğrenmek istiyor sürekli olarak. Şunu demişler, bunu demişler diyerek ben de geçen ay kendisini partimize davet ettim. 6 parti lideri buluşacaklar. Gel 7. adam olarak da sen de masanın bir köşesinde otur dedim. Ne dedikodu yapıyorsun öyle yaşlı başlı adamlar gibi dedikodularla uğraşıyorsun. Koskoca İçişleri Bakanı dedikodu mu yaparmış? Belgelere dayanır. Üçüncü olarak arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük problemi ekonomi. Yönetememe krizi nedeniyle ekonomi. Türkiye çok zengin bir ülke. Türkiye Avrupa'ya göre zengin. Oradaki topraklara göre zengin. Ben Kırıkkalelere ve Türkiye'ye sesleniyorum. Bugünkü zamlardan memnunsanız, şimdi memurlara da zam yapacaklar. Bu çarşambanın, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Ocak ayında, Aralık'ta asgari ücrete zam yaptılar. %50. 4250 lira oldu. Biliyorsunuz o zaman 2200 küsur liraydı. 4250 lira, %50 zam yaptık. Asgari ücretin tarihinde en büyük zam dedi. Doğru, en büyük zam. Biz milletçe zam istemiyoruz. Maaşlarımıza zam değil. Biz hayat pahalılığının azalmasını, paramızın kıymetli olmasını bekliyoruz. Aynen eskiden olduğu gibi, dönem dönem olduğu gibi paramız kıymetliyse biz 100 liraya filemizi dolduruyorduk. Şimdi 300 liraya dolduramıyoruz. Onun için değerli arkadaşlar, böyle bir ortamda Sayın Erdoğan ve arkadaşları ekonomiyi düzeltmeleri mümkün değildir.
Mümkün değildir. Türkiye'de yolsuzluğu durdurmak mümkün değildir. Yolsuzluk ayyuka çıkmıştır. Yolsuzluklar ayyukadır. Ve bunların hepsini yargı yarın bağımsız, objektif ve tarafsız olduğunda çıkaracaktır. Romantik duygularla gelmiyoruz. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de araştırma ve soruşturma komisyonlarıyla milletvekili olarak sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Hiç kimse gocunmasın. Eğer koltuğunuzu kirletmediyseniz, arkanızda ayıplı işler bırakmadıysanız hiçbir şeyden korkmayın. Ne milletten korkun, ne hukuktan korkun, ne çocuklarınıza karşı mahcup olun, ne vicdanınızdan korkun, ne Allah'tan korkun. Eğer koltuğunu kirleten varsa, arkasında ayıplı işler yapanlar varsa da onlar korksunlar yargıdan, onlar korksunlar meclisten, onlar korksunlar Allah'tan. Bunu da kesin.